Arkadaşlar, burada benim videolarıma hep şöyle bir e, yorumlar atan birisi var. Hani kötü kötü şeyler atan yorumlar, yani kötü yorumlar atan böyle. Şöyle bakın. Birisi var. Tur bir ay önce böyle. Bu videoyu izliyorsundur sen de herhalde. Çünkü tüm videolarımı iz- izleyip kötü şeyler atıyorsun. Biliyorum. Yani şöyle bir daha benim videolarıma yorum atamazsın. Benim, benim videolarımı da izlemeni istemiyorum yani. İstemiyorum, izlemeni istemiyorum. Git yani, yürü git. İstemiyorum izlemeni, yorum yapmanı da istemiyorum. Şöyle bir iyi görün. Bakın. Oyuna geri dön. Bir dakika. YouTube'a gireyim. Bakın. Dur. Şöyle Turu diye birisi. Turu. Yürü git, tamam mı? Yürü git. Videolarıma yorum atmanı istemiyorum. Videolarımı izlemeni de istemiyorum senin. Yürü git yani. Abi bu nasıl bir şey, bir dakika. Bir video çekmişim. Güzel güzel, pardon, TikTok'a girdim. Güzel güzel video çekmişim. Bu annemden gizli telefon aradı, oyuncaklarım hayal hayal dizisi çekiyorum falan. Bak şu var şu. Seni döverim bak. Seni gebertirim ha. Gebertirim seni bak. Yürü git ya. Yürü git. Git, git.